Merhabalar sevgili izleyiciler. Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Narin Güran dosyasında kan donduran detay. Hürriyet Haber'in iddiasına göre evde planladılar, ahırda öldürdüler. Haberimizin detaylarına geçelim.
Evet, Narin cinayetinde korkunç detay, şahit olduğu bir olay nedeniyle ahırda öldürüldü. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve aramaların on dokuzuncu gününde cansız bedeni Eğer Tutmaz Deresi'nde bulunan Narin Güran cinayetine ilişkin korkunç bir iddia gündeme geldi. Narin'in görmemesi gereken bir şeyi gördüğü için ahırda öldürüldüğü öne sürüldü. Aile üyelerinin organize bir şekilde delillere karartmak için beraber hareket ettiği iddia edildi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos günü kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'dan on dokuz gün sonra acı haber gelmişti. Narin'in cansız bedeni köye üç kilometre uzaklıkta Eğer Tutmaz Deresi'nde bulundu. sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cinayetine ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma sürüyor. Cinayete ilişkin en son Narin'in yengesi ve kuzenleri gözaltına alındı. Tüm Türkiye'nin konuştuğu olayda korkunç iddialar gündeme geldi. Hürriyet'te yer alan habere göre Narin'in görmemesi gereken şeyi yirmi Ağustos'ta gördüğü ve bu nedenle de yok edilmesi için plan yapıldığı iddia edildi. Olayı görmesinden bir gün sonra cinayet planının gerçekleştirildiği öne sürüldü. Edinilen bilgiye göre yirmi bir Ağustos günü düğün davetiyesi dağıtmak için baba Arif Güran Batman'a gitti. Diğer aile üyeleri ise başka yerlere yola çıktı. Anne de evdeydi. Ailenin Malatya'dan gelen oğlu Enes de evde uyuyordu. Narin ise kuzenleriyle birlikte kursa gitmişti. Giderken de saat on dörtte büyük amcasının evine uğrayıp kuzenlerini soran Narin dönüşte okulun güvenlik kamerasına saat on beş on beşte takıldı. Eve dönen Narin'in amca Salim'in ve diğer aile üyeleri tarafından ahırda öldürüldüğü iddia edildi. Cesedin saklanması ve delillerin yok edilmesi sürecinde ise tüm ailenin birlikte hareket ettiği öne sürüldü. Aramaların yanlış yönlendirilmesi, yalan ifadeler, elektrik kesintileri, elli sahte ihbar ve diğer müdahalelerle Narin'in bulunmaması için çaba gösterildi. Narin'in cinayetine ilişkin başlatılan soruşturmada ekiplere yanlış bilgi vererek süreci yönlendirmeye çalışan aile üyeleri baş şüpheli haline geldi.
Bu nedenle de Narin'in tutuklanan aile üyelerine suçluyu kayırmak ve suç delillerini yok etmek suçu yöneltildi. Hatta Narin'in kuzeni nasıl yanlış bilgi verdiğini itiraf ederek ifadesini değiştirmişti. Narin'in ağabeyine neden çelişkili ifade verdiği sorulduğunda cevap olarak Narin'in kaybolması ve bulunamamasından duyduğum üzüntüyle vakitleri ve yaşadıklarımı tam olarak hatırlayamadığımdan o şekilde beyanda bulunmuştum dedi. Salim Güran amca kasten öldürmek, Yüksel Güran anne kasten öldürme suçuna iştirak etmek, Enes Güran ağabey kasten öldürme suçuna iştirak etmek, Nevzat Bahtiyar komşu sıva ustası kasten öldürme suçuna iştirak etmek, Ramazan Ağa Salim'in işçisi kasten öldürme suçuna iştirak etmek, Muhammed Kaya kuzen suçluyu kayırma suç delillerini yok etmek, Birsen Güran kuzen suçluyu kayırma suç delillerini yok etmek, Maşallah Güran yenge suçluyu kayırma suç delillerini yok etmek, Mehmet Salim Atasoy Salim'in işçisi suçluyu kayırma suç delillerini yok etmek, Mehmet Şevket Kaya halasının eşi suçluyu kayırma suç delillerini yok etmek, Fuat Güran amca suç delillerini yok etmek ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılan Ömer Faruk Güran amca, Kurtuluş Güran amca, Melike Güran kuzen. Suçlamaları suç delillerini yok etmek, suçluyu kayırmak. İsa Kaya kuzen, Şeyma Kaya kuzen, Hediye Güran yenge adliyede ve bu şekilde yine bir sonuç gelir ise size an beyan aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.